Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere çok güzel yepyeni Can Yaman ve Can Yaman'ın sevgilisi Diletta Leotta ile olan fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Her zamanki gibi yepyeni karelerini bizler için paylaşıyorlar. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Sizler için çok özel kareleri bir araya sunacağım. Ve sizler de takip edersiniz. Yepyeni haberlerden haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.